Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerden istek olarak gelen Konfrut Gıda, Megap ve Alves hisselerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Ee, bir diğer hissemiz e, Konfrut Gıda Sanayi. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir çanak oluşumu olduğunu görüyorum. E, hatta çanak kulp oluşumu var. Aynı zamanda günlükte e, Ichimoku bulutunu da yukarı yönlü kırdığımızı görüyoruz. Şöyle yakınlaştırdığımda e, şu gün üç Mayıs tarihinde e, yukarı yönlü kırılım gerçekleşmiş. on üç nokta kırk sekiz seviyesi yukarı yönlü kırıldığında da bu çanak oluşumu gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu çanak oluşumunun hedef seviyesi on altı nokta kırk bir seviyesi arkadaşlar. Ee, önümüzdeki dönemde bu çanak formasyonuna göre on altı nokta kırk bir seviyesine doğru yükselişlerin gelmesini bekleyebiliriz. Tabii öncesinde bir Fibonacci direncimiz var burada on dört nokta seksen bir seviyesinde. Bu seviyenin üzerine Cuma günü atmayı başarmış. E, pazartesi günü de böyle birkaç saat takip edersiniz. Eğer bu seviyenin üzerinde kalabiliyorsa yükselişte, e, buradan ilave pozisyonlarda denenebileceğini düşünüyorum. Fakat stop olma seviyesi olarak iki saatlik veya dört saatlik Kaufman hareketli ortalamasını takip edebilirsiniz. Çok hızlı bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Aynı şekilde hızlı düşüşlerde meydana gelebilir. iki saatlikte Kaufman hareketli ortalamamız on dört nokta sıfır sekiz seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. dört saatlikte de on üç nokta yetmiş dokuz seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız. Şöyle baktığımızda yüzde yedilik bir mesafe var. iki saatliğin takip edilmesi daha uygun olacağını düşünüyorum. E, stop olma seviyesi olarak. E, burada da iki saatlik Kaufman hareketli ortalamamıza mesafemiz yüzde yaklaşık beş seviyesinde arkadaşlar. Günlüğe geri dönelim. Evet, bir diğer hissemiz Megap. Evet arkadaşlar, Megap hissesinde de çok ciddi hızlı yükselişler yaşandı. Şöyle baktığımızda e, şu an bulunduğu seviyeye yüzde yüz otuzluk e, yükseliş geldi arkadaşlar. Ve üstelik bu sadece e, ne zamandan? İşte beş Nisan tarihinden bu yana gelen bir yükseliş. Çok kısa zamanda çok hızlı bir yükseliş. E, böyle yükselişler her zaman için e, sert düşüşlere de e, sebebiyet olmaktadır. Şöyle baktığımızda günlükte View Trend indikatörümüz aşırı alım bölgelerinde ve neredeyse sata dönmek üzere arkadaşlar. Burada da seviyeler vermek yerine hareketli ortalamanın kırıldığı zamanı takip etmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Şöyle iki saatlikten baksak, iki saatlikte Kaufman hareketli ortalamamız on nokta on yedi seviyesinde. Şu anda bu bölgede tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Pazartesi günü düşüşün devamı durumunda e, stop olunabileceğini düşünüyorum. dört saatlikteki e, hareketli ortalamamızın seviyesine de bakalım. dört saatlikte de e, on nokta on yedi seviyesinde. Aynı seviyede arkadaşlar. Yani burada saat birde e, bu seviyeye bakın. Mesela pazartesi günü saat birde on nokta on yedinin altında düşüşte bir kapanış varsa stop olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi çok hızlı gelmiş bir yükseliş. Aynı şekilde çok hızlı da düşüş gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, son olarak Alves hissesine bakıyoruz arkadaşlar. Alves hissesinde dört saatlikte hissemiz tekrardan sata dönmüş durumda. Şu anda ilk etapta düşüşün elli dört nokta otuz seviyelerine doğru gelmesini bekleyebiliriz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa daha önce geçmişte görülen bir seviye yok arkadaşlar. Sadece şurası var, şurası diyebiliriz. kırk sekiz nokta yirmi altı seviyesi ve altında bir şey yok, yani geçmiş bir veri yok. Dolayısıyla çok da bir şey söylemek doğru olmaz. Ama şu dediğim gibi elli dört nokta on beş veya elli dört nokta otuz bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa artık bu hissede kalınmasının doğru olmadığını düşünüyorum. E, tekrardan e, bir yükseliş trendine girebilmesi için elli dokuz nokta kırk sekiz seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını e, görmekte fayda var ve hatta bakın şu dönemden bu yana yatay olarak seyrettiğini görüyoruz. on beş Nisan tarihinden bu yana üst tarafta altmış beş seviyesi, alt tarafta da elli dört nokta yirmi beş seviyeleri. Bu altmış beş seviyelerinin de yukarı yönlü kırıldığını görmek lazım. Ee, yükseliş trendi başladı diyebilmek için. Evet arkadaşlar, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.